Efendim e, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hanımları gibi yaşamaktır. Onların kızlarına, hanımlarına benzemektir. Onlara örnek almaktır. Hepimize becertirsin inşallah. Ne kadar Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellem sevgisi bizde hasıl olmuşsa, ne kadar Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellem sevgisi bizi kaplamışsa, onun sevgisinin karşılığı olarak sünnet-i seniyyede o kadar patlama olur yani. Çünkü kap içinde olanı sızdırır. Onun için seviyorum ben demekle iddiadır. İddianın, iddianın bir, her, her bir iddia ispat ister. İspatı da ona tabi olmaktır. Çünkü bak ne diyor? Fettebi'uni yuhbibkumullah. Lafla tabilik değil. Benim peşimden gelin. Bana tabi olun. Lafla değil. Tam manasını. Maruful e, Fudayl bin İyaz Kuddise Sirru Hazretleri bir gün zamanda yaşayan bir hanım evliya, veli zattan, takva sahibi hanım ablamızdan, annemizden, teyzemizden neyse o mübarek zattan dua istedi. Dedi ki bana dua eder misin dedi. Mahremiyet sınırları içerisinde. Ey Fudayl dedi o. Sen dua ettiğin zaman duana icabet edecek şekilde Allah'a yaklaşmadın mı? Allah'a yakınlığı elde etmedin mi dedi. Fudayl bin Ayaz bu sözü duyunca diyor öyle bir perişan oldu, öyle bir kendini kaybetti ki hıçkırıklara boğuldu. Hıçkırıklar içerisinde ağlamaya başladı. Ya. Şimdi burada Allah'ımızın bize yakınlığı var. Allah Hazretleri mümine de yakın, müşrike de yakın, kafire de yakın ama önemli olan kulun Allah'a yakınlığıdır. Allah hepimize yakın. Allah Hazretleri herkesi halini görüyor, onları işitiyor, konuştuklarını duyuyor, yaptıklarını görüyor. Her haline vakıftır Allah Hazretleri. İster evliya olsun, isterse eşkıya olsun. Ama önemli olan burada kulun Allah'a yakınlığıdır. Yakınlık mertebeleri vardır. O yakınlık mertebelerini elde etmektir. Bu da nasıl olur? Bu da nasıl olur? Be, e, İkra suresi. Hangisi o? Kalem suresinde nedir o? İlk inen ayetlerin son ayeti. Estağfirullah. Vescüdü ve terib. Şimdi e, secde vacip oldu. Namazdan sonra, sohbetten sonra secde yapacağız. Vescüdü ve terib. Neymiş? Öyleyse, öyleyse secde et ey Habibim Muhammed Mustafa. Secde et ve kterib ve yaklaş. Secdeyle bana yaklaşırsın ancak buyuruyor Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Secde et ve yaklaş. İbadetle yani. Allah'a yakınlaşmanın alametine ne kadar ibadet ver. Ondan sonra şu sırra mazhar oluyor. Benimle görür, benimle işitir sırrına mazhar oluyor. Allah ile görüyor, Allah ile işitiyor. Yakınlık mertebeleri vardır. Velilik, evliyalık mertebeleri vardır. Kişi ne kadar Allah'a yaklaşırsa o kadar velilikte ilerlemiş demektir. Her mümin Allah'ın velisidir ama umumi velisidir. Bir de hususi velisidir. Onu elde etmeye çalışmak lazım Allah. Veli olmak için değil, Allah'ın rızasını kazanmak için. İşte bak Maruful Kerhi Kuddise Sirruhu ne buyuruyor? Dinliyor muyuz?
Hani neydi o Ubeydullah hocamız derdi ya. Uyuyor musunuz, duyuyor musunuz derdi. Gerçi uyuyacak kadar daha vakit olmadı. Daha bir saat, bir buçuk saat olmadı Allah'ın izniyle. Daha yeni başladık. Onun için yeni başladığımız için bir hızlan gidiyoruz şimdi. Bir kulak pencere, bir kulak tencere olmasın. İyice ana bunu böyle bugünkü acayip ya şu ayet-i celile bilmem çok tuhaf yani. Ee, Allah'a yaklaşmaya vesile olacak şeyler ince noktaları yani. İnce. Onun için bir kulağımızı tıkayalım şöyle manen. İçeride kalsın kafada. Hani kafalar var ya, boş kafa, hoş kafa, taş kafa. Bir de bu ahir zaman kafası var. Top kafa. Bu böyle olmaktan Allah muhafaza etsin. Adamın kafa topa endekslenmiş. Sadece bunun için yaşıyor. Top. Top bir o kaleye gidiyor, bir bu kaleye. Farenin kedinin peşinde koştuğu gibi koşuyor. O yana bu yana, o yana bu yana, o yana. Dakikalar gidiyor. Ömür sermayesi gidiyor. El umru kasir ve ilallahil mesir. Bak hadis-i şerif bilmiyorum burada yazmamış ama belki şiir olabilir, beyit olabilir. El umru kasir tam yerinde oldu. El umru kasir ve ilallahil mesir. Ömür kasir, kısacık. Dünkü mektubat konusu da buydu. Sermaye az, çok az, çok az. Burada geçiyor mu? seksen üç yaşında vefat etmiş Yunus Emre. Diyor ki gözüm açıp kapayasıya kadar ömür geçti diyor. O kadar kısacık geçti bana ömür. O kadar kısa. Bir şey anlamadım diyor. Sorun bugün yetmiş yaşında seksen yaşında amcalara sorun, teyzelere sorun. Nasıl geçti? Vallahi anlamadım diyor ya. Doğru mu değil mi? Sorun. Hiç anladın mı acaba? Bir gözünü açtın beş altı yaşında, bir baktın yetmiş yaşına geldi, sakalları ağarmış. Aynaya bakınca anlıyor şu bazı. Ama nefis hala diri. Nefis durmuyor ki. Nefis hala aynı on beş yaşındaki nefis. Efendi Hazretlerimiz anlatıyor, seksen yaşlarında bir adam geldi. Ya Efendi Hazretleri, daha on sekiz yaşında kız görsem efendim, e, efendim bakmak içimden geliyor dedi ya. seksen yaşında. Nefis ihtiyarlayamıyor. Nefiste ihtiyarlamak var mı? Yok, nefis aynı. Çakmak taşı gibi yani. Suya sokarsın, suda beklersin, çıkar yine çak yine yanar. Allah bu nefsi emmaranın şerrinden muhafaza eylesin inşallah. Koskoca Peygamber Yusuf Aleyhisselam nefsinin şerrinden Allah'a sığındı. Berri'ü nefsi. Nefsimi ben temize çıkarmıyorum buyurdu. Niye? İnnen nefse, nefs nedir? Emmâretun bis-sû. Kötülüğü ziyade emredendir. Kim söylüyor bunu? Yusuf Aleyhisselam. Yanlışım varsa düzeltin, ayet-i celle ben hafız olmadığı için belki şaşırabilirim. Emmâretun bis-sû değil mi? Kötülüğü ziyade emredendir diyor Yusuf Aleyhisselam. Nefsin şerrinden Allah halas eylesin bizleri inşallah. Efendi, Efendi Hazretleri devam. Bir göz açıp kapayınca kadar Ya Rabbi beni gö- e, nefsimle baş başa bırakma buyurmuş yani. Devamlı buna dua et. Nefsin şerrinden Allah'a sığınmış. Bize öğretiyor tabii.
Bu nefis baş belası. yetmiş şeytan kuvvetinde, yetmiş tane şeytanın kuvvetinde yani nefis. yetmiş şeytan gelse ancak o kadar tesir edebiliyor. Nefsin, şeytanın bir şeyi yok. Şeytan vesveseyi verir gider. Ama nefis ne yapar? Devamlı olarak üstüne basar onu. Seni o kötülüğü yaptırıncaya kadar kesmez. Kesintisiz onu, o istediğini alıncaya kadar üsteler, ısrar eder. Çok ısrarcıdır yani. Emmaretün diyor bak, emir ediyor, emir. Yap, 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 yap veya yapılacak, yapılmayacak bir şeyse yap, yapılacak bir şeyse yapma der. İbadetse yapma der onu. Sohbete git, gitme ya, gitme, gitme, televizyon var, dizi var. Bugün ne vardı? Yüzüncü yıl mı var? Muhteşem Yüzyıl mı var? Kurtlar Vadisi var. Yarın o herhalde değil mi? Tam diyor gündem anlatıyor hocam diyor. Tam gündem anlatıyor. Bu neyi anlatıyor?